Arkadaşlar kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Nasılsın? İnşallah iyisin arkadaşlar. Hamdolsun biz de iyiyiz Allah izniyle arkadaşlar. Şalgam bugün yapacağım. Benim köy ikidir şalgam. Köy videosu da var arkadaşlar. Kardeşim sağ olsun. Siz de sağ olun. Çekmiş bana göndermiş. Hem de benim yanıma da gelmiş. O videoyu bana gönderdiler. Köy videomuz. Şalgamla beraber size o videoyu göndereceğim. Köyümüz çok güzel arkadaşlar. İnşallah umarım siz de beğenirsin. Tepe üstündedir. Bu şalgam orada gelmiş bakın. Badem de getirmişti zaten, orada video çekmişim. Ceviz. Bakın arkadaşlar. Bezle güzelce böyle toprakları yıkadım. Böyle yaptım, böyle yaptık, böyle yaptık. Toprak hep çıktı, yıkadım. Şu anda kabukları çıkaracağım. Azıcık kalıyor kabuk üstünde. Sonra kaynatacağız, kızartacağız. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Yapmaya başlayacağım.
Arkadaşlar bugün şalgam yapacağız. Şalgam değil mi?
Evet.
Evet, şalgam yapacağız. Annem şu anda kabuklarını soyuyor.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kabukları soyuyoruz. Ama bak bunlar şeyde, bunlar olmazlar. Bak içi boştur. Onları atacağım. Başka bir tane yapacağım. Bakacağım böyle. Çünkü onlar güzel olmazlar. Yani benim anam onlar kabukları soymuyordu. Ben soyuyorum arkadaşlar.
Anneme köyden getirdiler bu şalgamları. Baksanıza şöyle.
Söyledim.
Ay. Bu ne lan?
Bakın arkadaşlar.
Toprakta, toprak içinde.
Eskide biz böyle yapıyorduk. Mesela kabukları fazla soymuyorduk onları. Ama bilmiyorum, ben kabukları hepsi soyuyorum. Erkek yani erkek pişsin. Biraz acelemiz vardı.
Soyuyor annem.
Yemek eşim acıkmış, onun için acele yapıyorum.
Bunları yemek yapılır mı?
He,
Ama ısınınca daha güzel oluyor bu.
Çıkart kızım etliyi.
Annem dün akşam bize gitti arkadaşlar, yaptı böyle sıcak suyu içinde.
Böyle arkadaşlar istersen bak, İstersen böyle kabuklu kaynatabilirsin.
Tuz da döktük, müthiş oldu.
İstemese de kabukları soyabilirsin arkadaşlar. O sizin, siz bilirsin. Yani ben öyle de yapmışım, kabuklu da yapmışım ama bugün erken pişmek için ama ben de diyorum soyayım onları kabukları. Heh. Kabukları da güzel oluyor. Diyor ki şifaliler. Yine 2-3 tane böyle kabukları da koyacağım arkadaşlar. Kabuklu güzeldir.
Yeter mi?
2-3 tane şalgam öyle de koyarım.
1, 2, 3.
Arkadaşlar şalgamımızı üstüne bıraktık. Öyle kaynasın. Sonra etimizi kızartacağız. Yapacağız sonra. Evet arkadaşlar, etimizi doğradık. Şalgamımızı kaynadı. Görüyorsun. Bak çatal yani böyle bıçak batırıyor. Güzelce batıyorlar. Yumuşacık olmuş bakın. Çok güzeldir. Hem de diyor ki çok sağlıklılar arkadaşlar. Yağımı tencereme koydum. Etimi koyacağım. Sonra da soğan koyacağım.
Arkadaşlar hayırlı sabahlar. Kardeşim geldi benim yanımda köyde. Abim sağ olsun, kardeşim de sağ olsun. Hepsi bana bunu hediye göndermişler. Badem, ceviz. Size göstereyim arkadaşlar, bakın. Benim köy ikidir. Şalgam da var. Pişirirsem arkadaşlar inşallah size videoyu göstereceğim. Çok sağlıklı. Evet arkadaşlar, etimizi doğradık. Şalgamımızı kaynadı. Görüyorsun bak çatal yani böyle bıçak batırıyor. Güzelce batıyorlar. Yumuşacık olmuş bakın. Çok güzeldir. Hem de diyor ki çok sağlıklı arkadaşlar. Yağımı tencereme koydum. Evet arkadaşlar, yemeğimizi servis edildik. Çiğ köftemiz de benim kızım tadına bakıyor. Çiğ köfte yaptım bugün. İlk yapılışım, hiç yapmamışım.
Cayır
Canım çocuğa Yani çocuğa canı istedi, ben de dedim yapayım.
Çok güzel. Nefis.
Ben de seviyorum.
<laughs> Harika.
Yani siz istersen yorumda yazın. Size göstereceğim, yapacağım. İnşallah Allah kısmet eder, inşallah yaparım bir günde. Size göstereceğim.
Arkadaşlar eğer annemin çiğ köfte tarifini göndermek istiyorsanız yorumlara yapın.
Nasıl kızım?
Çiğ köfte diye yazın, zaten annem bir şey gönderecek.
Şalgam.
Şalgam kırmızı olmaz mı?
Evet.
Yok, bu böyledir.
Ha. İkisi de çok güzel. Ellerine sağlık. Ellerini dert görmesin.
Afiyet olsun kızım.
Arkadaşlar bakın annem o kadar size her zamanki gibi yine size bir iyilikte bulundu. Size tarifi gösterdim. Siz de anneme beğeni ya da abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Bize izleyenlere, takip edenlere, yorum atanlara hepsiye çok teşekkür ederiz. Allah hepinizden razı olsun arkadaşlar.
Evet işte Babite'nin koyunları. Küçük bırklar. Evet, Said abi bize mangal yapıyor. Evet. Hek bana, hek bana. Anina, anina, şava anina. Pelvanak. İşte bazı bu te. Piki. Piki. No.
Wala heta bi 200 dane min got 250. Qeweta te nagî. Got bikire erzan. Ez ji te re kêm. Were dayî jî ez ê kêm.
Ser cadê ya. Ne nagece.
Evet arkadaşlar, komşuya geldik kahve içmeye. Sağ olsunlar, bize çağırdılar, geldik. Birbirimize gidiyoruz. Komşumuzda eline sağlık. Görüşmek üzere.
Narlarımızı kestik. Narlarımızı kestik, eve gidiyoruz.
Evet.
Güzel spor yaptık. Güzelce yıkandık, yağmur bizi yıkadı güzelce.
<laughs>
Ve köyümüzü görüyorsunuz. Köyüm köyüm, güzel köyüm.
Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok.
Aynen görüyorsunuz. Aynı tas aynı hamam.
Havaya bakar mısın?
Haydar'ım. Hadi Haydar'ım.
Haydar amca, onun adı başkaydı.
Ver ya.
He?
Ona Haydar koydun. Gel şimdi koymadım ona.
Haydar. Hay.
Evet. Arkadaşlar. Bahçemiz abiye baroş görüyorsunuz. Ve Navraz'a yani.
Tamam, kapatıyorum.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize bakın. Hoş kalın, hoşça kalın.